Herkese merhabalar. Ben Uğursel Özdemir. Şu anda Adana'nın Karataş ilçesine bağlı Sirkenli köyündeyiz. Hamza KAKİLLİ ile birlikteyiz. Hamza abi bu sene May yedi yüz yetmiş bir çeşitimizi ekti. May yedi yüz yetmiş bir çeşitimizin çimlenmesinden bu evreye gelene kadarki olan süreci kendisiyle değerlendireceğiz. Hamza abi merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Allah çok şükür, sizden nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Hamza abi, e, May yedi yüz yetmiş bir çeşitimizin çimlenme performansını nasıl sergiledi? Nasıl görüyorsun?
Ben gayet güzel görüyorum. Ektim ben Nisan'ın başında ekmiştim bu tohumumuzu.
Evet.
İlk bir haftada hattı dizdi, eksiksiz bir şekilde dizdi.
Çok güzel.
Ben daha önceki başka firmaların da tohumunu ekiyorum. Ya onlar bir on günü geçirdi mesela. Bunun çimlenmesi onlara göre daha hızlı.
Daha hızlı bir çimlenmeye sahip.
Evet.
Ee, sen de diğer farklı firmaların da çeşitleri var.
Evet.
Onlarla mukayese ediyoruz tabii ki bu çeşidi.
Evet, tabii tabii ki de.
Ee, peki çimlenme sonrasındaki büyüme evresi ve koza tutumu diğerlerine bakarak nasıl gö- gözlemliyorsun?
Gayet güzel. Diğer ektiğim firmanın pamuklarına bugün mesela ikinci suyunu verdim. Üçüncü suyuna başlayacağım onların.
Evet.
Mesela bunu da ikinci suyunu yeni bugün veriyorum. Onlar mesela aynı yarın şey, üçüncü suyuna başlayacağım. Bu daha güzel. Hem böyle toprak yapısına daha sahip böyle.
Evet.
Çok su istemiyor. Haşere olarak gayet çok güzel bir bitki. Tüysüz bir pamuk olduğu için e, şeyi çekmiyor.
Evet.
Haşereyi çekmiyor.
Evet.
Mesela diğer ürün pamuklara altıncı ilaçlamayı yaptım. E, bununki daha üç oldu mesela. E, aynı günün pamuk ekimleri. E, gayet güzel.
Çok doğru abi.
Eğer yine olursa yine bu tohumu tercih edeceğim seni Allah izin verirse.
Çok memnun oluruz abi. Ee, May yedi yüz yetmiş bir çeşidinin senin dediğin gibi toprak seçiciliği olmayan bir çeşit.
Evet.
Bunu da burada üniform bir yapıda gözlemlemiş oluyoruz zaten.
Evet.
Şu an elme tutumu, koza tutumu çok güzel.
Evet.
Ee, kozalar ana gövdeye yakın olduğu için makinalı hasata uygun abi. Makinalı hasatta kozalar ana gövdeye yakın olduğunda daha temiz bir e, toplama gerçekleşiyor. Bunu da hasatla beraber birlikte göreceğiz zaten.
Tabii. Bir de Uğur Bey, e, daha öncelerde ben burayı pamuk ekmiştim.
Evet.
Tarlanın yapısı biraz zayıf olduğundan ve o da boylanmamıştı. yedi yüz yetmiş bir yani maşallah may onlara göre gayet boyu da güzel, tutkun da güzel.
Çok güzel.
Hasat zamanını bekleyeceğiz.
Aynen.
İnşallah iyi olacak inşallah.
İnşallah hasatı bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Size sağ olun. Tekrar bekleriz.